Merhabalar, Akrep Burcu ve yükselen akrepler, bir boğa burcunda yeni ay deneyimledik. Güven duygularının, maddi kazançların, bu güvenlik sahaları, Venüsyen konuların ön planda olacağı bir yeni ay. Şanslı etkilerin olduğu bir yeni ay sizin burcunuza da ait. En önemlisi yeteneklerinizin, maddi kaynaklar evinizde yetenekleriniz ne ise yeteneklerinize özgü yeni başlangıçlar yapmanız sizi şanslı etkilerde barındıracaktır. Çünkü zaten bu süreçte bu yeni ayın enerjisiyle onu da hissediyor olabilirsiniz. Çünkü güçlü olan bir noktada. Hangi konulardaysa yetenekleriniz, o konulardan maddi kazançlarınızın artacağı bir süreci işaret etmekte. Yeni ortak ilişkiler, eşle ilgili oluşumlar destekleyici bir yapıda. Eğer eşle ilgili de bir sorunlar varsa daha sevgi dolu, ılıman bir iletişim. Jüpiter yalnız şans ve bolluk gezegenidir ama bulunduğu noktayı da büyütebilir. Eğer eşle ilgili ortaklık ilişkilerinde bir oluşum varsa bu yeni ay sürecinde yeni başlayacak oluşumlarda o noktaları çok fazla abartmamanız önemli. Bir ortaklık ilişkisi yeni bir revizyona girdi, yeni bir vizyon değişikliğine girdiniz. Çok fazla büyütmeden kazançlarınıza odaklanmanız çok önemli. Yani bir kar geldi, onu işte reklam gideri ya da tanıtım gibi hemen bir harcama boyutuna düşmemeniz önem arz ediyor. Zaten Güney Ay düğümü teraziden Kuzey Ay düğümü Koç'a yürüdüğümüz bu dönemde karmik olan gelen etkileri bilinç altında zaten süzüp onu günlük yaşamda daha çok öne çıktığınız, yani akrep zaten kendi kabuğundadır, çok fazla korunaklıdır ama biraz daha ortak ilişkilerinde kendilerini öne çıkaracakları daha çok akrebi günlük yaşamın içinde göreceğiz. Ama akrebinde durup durup birden bir tepkili bir yapısı vardır. Yani o sivri dili, çünkü sakindir akrep, birden parlayabilir. Merkür Koç'ta iletişim dilini bu noktada istikrarlı ve sakin davranmakta, kullanmakta fayda var. Kardeşlerle ilgili temalar ön plana çıkabilir. Bazı kardeş ve yakın çevreyle ilgili iş sahaları, böyle oğlak ciddiyetinde daha kalıcı işler bir arada yürütebilir. Ama ortaklık ilişkilerinden şanslı, bereketli bir döneme giriş yapılmakta. Zaten bu 5. evdeki Satürn ve Neptün açısı bir takım akreplerin çocuklarıyla ilgili bir durumu varsa çocuklarıyla ilgili şanslı bir dönem, sevgi ve flört ilişkileriyle ilgili bir oluşum varsa ne kadar ortak ilişkiler, işlemlerde yol alsalar da bu sevgi ilişki, flört ilişkilerinde de desteklenen, yani bazı akreplerin belki kör düğüm olmuş bir özel ilişkileri varsa hiç anlamadan çözülecek, ilahi şifanın da dokunduğu bir süreci işaret etmekte. Yani karmik olarak devam edecek ilişkiler edecek ama toparlanması gereken ilişkiler de toparlanacaktır. Bazı akrepler ev değişikliğine gidebilir, yer değişikliğinde bulunabilir. Yani bulundukları yer onlara iyi gelmiyorsa Plüto Kova'da bu süreçte belki bazı akrepler iş ortamlarına endeksli yer değişikliklerinde bulunabilirler. Şanslı etkiler, şanslı ortaklı çalışmalardan yana gelirlerini arttıracakları, kazançlarında artacağı bir dönem. Umarım ki Boğa burcu şansıyla, bereketiyle gelsin.